Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu pil, bu USB şarj cihazı ile birlikte bir oyuncağa ait. Oyuncağın fiyatı 400 TL fakat alalı 3 gün olmuş. Şu şarj soketi taktığın zaman şöyle şurada bir ufak bir lamba yanıp şarj etmesi gerekiyor. Ve şu anda hiçbir şekilde çalışmıyor. Şarj aletindendir diye değişmişler şarj aletinin kafasını fakat muhtemelen buradan, bu kısımdan ve o kadar dandik bir yapıya sahip ki yine birlikte inceleyeceğiz ve sıkıntısı neymiş yine birlikte bakacağız dostlarım. Öncelikle şunu çıkaralım. Şurada herhangi bir vida yok. Şöyle sadece şurada tırnak var. Tırnağı aldığımızda böyle bu şekilde USB'nin olduğu kısım ayrılıyor. Öncelikle soketi çıkarmamız gerekecek. Ne kadar dandik olduğunu göreceğiz şimdi. Açıldı. Evet. Ne çıktı karşımıza? Gördüğümüz gibi bütün bacaklar kırılmış ve kopmuş. Değil mi? Sorun çok basit aslında. Ama ne kadar gidecek bu? Ne kadar uzun ömürlü olacak? Evet, gördüğünüz gibi dört bacağı birbirine lehimlememiz gerekiyor. Evet, uçsun biraz tiner.
Evet. Hazırız. Takalım. Pilimize takalım. Gördüğünüz gibi şu anda ışığımız yandı ve şarj aletimiz artık çalışıyor ve pilimizi şarj ediyor. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi basit bir arıza fakat 400 TL'lik oyuncağı, hele de bir çocuğun oyuncağı mutlu olmasını engelledi. Gördüğünüz gibi ufacık bir arıza. Peki bu arızalar neden oluşuyor? Biz her zaman ne yapıyoruz dostlarım? Bu arızaları yaptıktan sonra temeline iniyoruz. Şimdi bu pili yapmışsın değil mi? Kablosunu yapmışsın, o oyuncağı tasarlamışsın. Geliyorsun geliyorsun burada bitiriyorsun kendini. Yani bu bütün her şeyi aslında yapan şuradaki şarj ünitesi ve USB giriş jackı. Bunu sağlam yapmak gerekiyor değil mi dostlarım? Evet, bunu da söyledikten sonra hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.